Teacher, Öğretmenler Günü kutlu olsun şimdiden. O yüzden aslında Öğretmenler Günü yarın ama ben bugün yapmak istedim. Teacher, şimdi sana iki tane şarkım var. Biri Cehi söylüyorum. Yeni çıkan şarkımız. One, two, three. Öğretmenim, canım benim, canım benim, öğretmenim, canım benim, canım benim. Seni ben pek çok pek çok severim. Sen bir ana, sen bir baba, her şey oldun artık bana. Şimdi ikinci şarkımız geliyor. Bir dedik, ikiye geçiyor. Bir, iki, üç. Öğretmenim, canım benim, canım benim, öğretmenim, canım canım, canım benim, canım benim. Seni ben çok seviyorum.